Böyle tam ortalık düzeldi, ona benzer olaylar diyoruz. Evet, plana sadık kalıyoruz. Lakin yine saçma sapan haberler piyasaya çıkıyor. Yani bu görmüş olduğunuz üzere Biden bugün bir kritik emir verdi arkadaşlar. Rusya, Çin ve Kuzey Kore ile olası nükleer çatışmaya hazırlık emri. Yani ne olur ne olmaz gibisinden bir emrimiz burada durulsun. Yani bu konuyla alakalı hazırlıklarınızı yapın dedi. Yani dünya çalkalanıyor. Üçüncü Dünya Savaşı için resmen hazırlıklar başladı. Rusya, Ukrayna tarafından hemen İsrail, Filistin tarafına sıçradı olaylar. Şimdi de Amerika'ydı, Rusya'ydı, Çin'e gibi ülkelerin arasında dört dönüyor. Bu arada biliyorsunuz Boinkers adında bir oyun var değerli arkadaşlar. Listelemesi yaklaşıyor. Yani derken Telegram oyunu bu, kafanız karışmasın. Gireceksiniz, o uzaylıları işte uzaya göndereceksiniz. Onları geliştireceksiniz. O kadar basit. Herhangi bir ücret, herhangi bir şey talep etmiyor. Reklam veya buna benzer uygun bir şey değil yani, size bunu reklam olarak söylemiyorum. Yorumlar ve açıklamalar kısmında link var. Oradan girip hemen bir girin, bir deneyin şansınızı, anladınız mı? Bırakın günlük olarak biriksin orada. Hiçbir şey yapmasam bile günlük olarak birikiyor. Neyse, konumuz bu değil. Hemen ben şeye geçiyorum. Bitcoin'e geçiyorum. Markete de şöyle uzaktan baktığımızda, yani genel olarak baktığımızda da belli başlı yine datalar, rare'ler, sun'lar, lokalar. Sun'ın yükselmesindeki başlı sebeplerden bir tanesi Justin Sun'ın dün bir açıklama yapmış olmasıydı. Ondan sonra zaten fiyatı hareketlendi. Diğerlerinde zaten çok fazla Ee, sizlerin de takip etmediği kripto para projeleri. Biliyorsunuz meme token furyası var bu dönem içerisinde ve bu meme token furyasında da şu an ekranda görmüş olduğunuz üzere herhangi bir meme token yüksek bir yüzdelik yapmamış. Hepsi sabit duruyor ve bu da ne demek, ne anlama geliyor bize? Paranın içeride olmadığını gösteriyor. Bu M-Box'larda, Alpaca, Lokalar filan, bunlara bakmayın. Bunlar duruyor, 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 duruyor. Bir anda zınk çıkıp sonra tekrardan yine eski fiyatlarına geliyor. Bizim için önemli olan olay meme tokenların tarafına bakmamız. Tabii ki de bunun öncesinde de Bitcoin'deki hareketliliğe bakmamız lazım. Hangi rotada gidiyor, hangi çizginin içerisinde gidiyor. Şurada görmüş olduğunuz üzere bizi şöyle bir hareket bekleyebilir arkadaşlar. Yani böyle bir hareketle karşılaşabiliriz. Neden? Çünkü içeride bir baskı var ve M T Gox cüzdanlarından belli başlı kripto paralar yine aktarılmaya başlandı. Bunlar da bir şeylerin hazırlığının içerisine girdiğinden dolayı oluyor. O yüzden mümkün oldukça piyasayı bu görmüş olduğunuz rota üzerinde takip etmeye çalışacağız. Ha şöyle bir durum da söz konusu olabilir. Buradan buraya geldiğinde şurası çok yakından takip etmemiz lazım. Herhangi bir kırılımda bizi karşılayacak noktalardan bir tanesi otuz sekiz kırk bin dolar bantları. İnşallah böyle bir senaryo ile karşılaşmayız. Karşılaşırsak da zaten sıkıntının içerisine büyük gireriz. Yani büyük ihtimalle Bitcoin'in yanında bedavadan neler verecekler? Meme tokenları verecekler. Yani bir Bitcoin alana yanında on milyon bonk veriyoruz gibisinden olaylarla karşılaşabiliriz. Anlatabileceklerim bunlar. Kafanıza takılan bir şey olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.